Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Left 4 Dead 2 oynuyoruz ve yanımda Jojo var. Hoş geldin Jojo.
Hoş buldum.
Evet, şu an izleyen sen Doğu neden yok diye kesin bize soru gelecektir değil mi? O bizim izleyicilerimizden, seyircilerimizden artık neyse. Çünkü Doğu şu an hafta içi biz oynuyoruz. Son olarak askerden gitmeden önce son hafta içimiz bu. Hafta sonu bir daha oynama şansımız yok. Doğu da çalıştığı için hafta içi gelemiyor. Ondan biz mecburi bitirmemiz için hafta içi oynayıp bitireceğiz. O kadar.
Evet, oyunu bitirmemiz için böyle bir şey yapma kararı aldık.
Ki aynen.
Doğu'ya buradan kusura bakma. Doğu <chuckles> alınmadı yani, kusurma. Özür dileriz.
<laughs> Ve bunu şu an Doğu izliyorken ki haberi de olmayacak büyük ihtimal. Doğu bunu izliyorken büyük şoka girebilir. <laughs>
Kesinlikle.
Çünkü söylemedik de yani. <laughs> Çok büyük satış var şu an.
Aynen, haberi yok Doğukan'ın şu anda.
Ve bizim Doğukan'a haber olduğu zaman da bizim haberimiz olmayacak. Çünkü o zaman biz zaten askerde olacağız.
Bu M4 varmış, güzel.
Aynen, M4 var, güzel.
Yalnız bu oyunun hassasiyeti ya. Oyunun hassasiyeti mi arttı yine, ne oldu?
Evet.
Yakın dövüş menzili bir tek tava mı var? Başka bir şey yok mu ya? Ha, sopa varmış. Sopa almam bu beyzbol sopası çok iyi. Hadi gidelim.
Benim sesim nasıl geliyor kanka?
Gayet düzgün geliyor. Ne oldu ki?
Oyunda birazcık ping vardı ondan.
Evet, oyunda ping var. Ben de anlamadım da gayet düzgün geliyor şu an ama.
Evet. Ne diyecektim lan? Ben bir şey daha diyecektim.
Ne bileyim ne diyecek. Benzini yaktım ben.
Bu arada biz de zaten şu an zor şartlar altında oynuyoruz gerçekten yani.
Charger geliyor, Charger.
Zor şartlar altında neden? Yani çok iddialı oldu da.
Evet.
Ben yani bayağı işimiz olmasına rağmen yine de bu araya sıkıştırmaya çalıştık. Küçük aralara.
Evet, inek ölmüş bu arada.
Aynen.
Oha. Oğlum bu inek de ne büyükmüş ya. Bir tane değilmiş, birkaç tane. Hilli var bir yerde.
Evet. Bayağı büyükmüş. Bir de bakalım bizim ranch'te nasıl olacak? O kadar büyüyecek mi ineklerimiz?
Yalnız mermim benim şimdiden bitmeye başladı bile bak. Daha başındayız ama bitiyor. Cadı var.
Nerede lan cadı?
Lan yanlışlıkla sıktım.
Al lan Ömer lan. Tamam öldü. Kalk.
Çok güvenmiştim oysa ki yukarı çıkamayacağını.
Kalk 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 kalk. O yerde miydi?
Evet.
Tırmandı bir de oha.
He, hiç beklemiyordum. Dedim ki kendimi zeki hissettim. Dedim ki bu çıkamaz yukarı dedim. Ateşi diyeyim dedim.
Yalnız ne tarafa gidiyoruz peki?
Evet.
Kapı bunlar açılıyor mu acaba? Açılmıyor. Yo. Ha şuradan gidiyoruz, gel buldum.
Evet bizim bulmalarımız birazcık çok güven vermiyor ama hadi neyse. Bir kere de hatırlıyor musun?
Bir şey var orada, ne var?
Bulduk bulduk deyip 40 kere 40 dakika dolaşmıştık.
Pompalı var. Evet o öyle bir şey oldu ama boşver.
Bu arada ben bir şey söyleyeyim mi?
Balta var. Şöyle.
Acaba biz hangi seviyede oynuyorduk? Ben şu an normal açtım da.
Harbi mi?
Evet. Yani normalde ilk başta normalde başlamıştık.
Ama gene kolaydı bence ya.
Yani ben şu an bir zorluk hissetmiyorum açıkçası.
Ben de hissetmiyorum. Bu arada hiç loot bulamıyoruz doğru dürüst. Farkında mısın? Hiç bomba da çıkmıyor.
Az daha şunu da cadı sandım ha. Oha. Oradan çıkılıyor ama çıkılıyor.
Nasıl çıktın lan oradan? Ha çıktım.
Yandaki demire tutundum da ama zaten bir şey yok ya.
Aa molotof buldum. Dilli var bir yerde.
Evet.
Oğlum biz buraya geldik ki zaten ya. Burada aşağıdan.
Evet geldik. Bence de bence de. O çok geç patlıyor kanka ya.
Evet patlasın gitsin ya.
Yaklaşma. Ha öldü birkaç tanesi. He bir de şey diyeceğim. Artık birbirimizi trollemeyelim zaten iki kişiyiz. <laughs>
Evet evet. Jockey var, Jockey var.
Bana yok.
Ormanlıktan gelmesin Jockey.
Nerede?
Hunter da var galiba.
Ben şöyle gidiyorum. Şuradan gideceğiz galiba. Gel bakayım.
Tamam geliyorum ben de. Oğlum bir sürü geliyorlar.
Kanka arkadan.
Yuh.
Oraya mı doğru gideceğiz? Aha Jackie kanka beni tuttu. Helal. Helal.
Ne taraftan gidiyoruz ki? Anlamadım ki şu anda.
Gel gel. Beni takip et. Ben buldum.
Oğlum oraya girdik ki ya. Cadıyı burada öldürdük zaten.
O zaman böyle geldik zaten doğru bir.
Çürük var bir yerde. Aşağı doğru gidecek miyiz acaba? Aşağısı da ama çok sisli, buradan gidemeyiz büyük ihtimalle.
Gideriz gideriz.
Evet.
Ha bariyer varmış. Nasıl gideceğiz doğru. Bak yine bulamadık.
Toplanıyor bariyerden ama.
Gördün mü?
Trenin üstüne mi çıkacağız acaba? Allah'ım danası.
İyi lan hızlı öldük. O zaman böyle gideceğiz. Böyle gideceğiz. Buradan sonra böyle gideceğiz işte. Gel. Go. Yine aynı yere geldim.
Oldu mu?
Yo, yo. Gelme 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 sakın.
Sen neredesin?
Uzaklardayım ya.
Ama yine başa döndün galiba sen ya.
Aa buldum galiba. Buldum buldum buldum.
Tamam geldim. Geldim. Kanka şu arabalara sık.
Boss var.
Arabalara sıkma sakın.
Boss var boss. Ha, sıktım yanlışlıkla, harika. Ömer seni takip ediyor.
Evet.
Mermim bitti benim.
Benim de bitti.
Oğlum zorlandık lan, normal oynuyoruz oysa. Oğlum ölmüyor o hayvan.
Ölmez tabii. Çünkü mermi yok. Silah yok. Kanka ben ölüyorum, ben ölüyorum.
Ama gelemiyorum ki beni kovalıyor.
Tuttum. Tamam.
Oğlum öleceksin mi ya? Ben de yattım.
Tamam geliyoruz. Evet şu an Doğu ne kadar gülecek var ya.
Harbi var ya, Doğu'yu çağırmadık diye ölüyoruz şu anda.
Ama Doğu gelemiyor.
Oğlum hala yatmadı o hayvan.
Abi biz zordu.
Lan niye kaldırmıyorsun beni? Niye bırak?
Lan kalktı gözüktü bende. Yok gözükmemiş pardon, ben küçük ufak ayağa kalkınca kalktım sandım. Can bas can.
Buradan aşağı gideceğiz herhalde. Can basacağız da. Mermimiz de yok. Hadi bas canı, ben bastım canımı.
Benim canım yok.
Senin medkitin de yok. Oha.
Benim bir kere azaldı full. O zaman doğru aynen doğru ben de diyorum.
Cadı yatırdı doğru seni. Kulübe var. Aha mermi var burada şükür, tamam. Oh.
Oh güzel rahatladık.
İkili tabanca da yaptım, harika. Başka bir şey var mı? Medkit falan varsa söyleyeyim sana da, bir medkit yok ya. Buraya niye bir insan ofis açar? Bok gibi bir yer ya.
Oh. Doğru mantıklı. Hani eski halinde düşünüyorum yine mantıklı.
Biri aşağı gitti.
Dedin.
Oğlum Francis nerelere çıkıyor? Evin tepesine falan çıktı. Nasıl çıktın oralara oğlum?
Şuradan çıkıyor gel.
Buradan çıkılmıyor ki. Çıkılıyor mu çatıya?
Çıkmıyor. Çıkmıyor.
Charger var.
İyi ki şey bariyer vardı ha.
Öldü.
Aa şuradan mı çıkacağız?
Oradan aşağı gideceğiz bence galiba ya. Burada pencere kırık çünkü. Ben atladım aşağı.
Git git git.
Canımın yarısı gitti anasını satayım ya.
Ne oldu?
Sen yattın yere.
Evet. Abi son dirilme. Kanka buradan böyle atlarsam ben direkt ölürüm. Böyle aşağı ineyim bari.
Balkondan çıkılıyor mu ki acaba? Gel dolaş gel oradan.
E sen yine git gir.
Aynen gel, gel. Tamam geldik galiba sığınağa falan ya.
Kanka ben
Burası sığınağa benziyor da. Buraya nasıl çıkacağız?
Buldun mu? Aşağıda bir yol var mı?
Hayır. Yok, aşağıdan yol yok. Ha tamam, buradan buradan.
Aynen.
Gerçi zombi dolu ya.
Şu ölmedi gitti.
Lan ne sıkıyor? Ha öldüm.
Aa, medkit. Ölmeyeceğim.
Tamam bas. Burada molotof var. Molotofun yoksa al kenarda bak. Şurada.
Onu alacağım da çok da kullanmıyorum ben o şeyleri ya. Hadi bakalım. Yukarı doğru gidelim.
Ben aşağı doğru iniyorum. Bir şey yokmuş, gelme aşağı doğru.
Şunu da al.
Smoker var. Belli yani.
Mermiyi bol gibi kullanacağım çünkü artık canım gitmemesi lazım.
Oğlum evin içine giriyor bu danalar.
Aa, ikili tabanca. Bu lazım olur.
Charger var bir yerde. Arkadan da geliyorlar lan. Burada ne silah var?
Kanka yukarı.
M4 var. Yeni M4 alayım tamam.
Ha, buradan dışarı çıkacağız gel.
Tamam çıkalım. Jockey var. Öldü mü? Öldü tamam.
Evet öldü.
Oğlum bitecek mi bunlar? Ha bitmiş. Sığına kadar hayatta kal. Tamam geldik o zaman.
Aynen. Birazcık zorlandık ha, ne diyorsun?
Doğu olmadığı için normal haliyle bence. Bu ne oğlum? Ha, bu kadar mı?
Tamam bitti. Gel.
Geldik, sığınak orada gözüküyor.
Aynen.
Boomer var.
Evet, pingim birazcık düzeldi.
Yukarıdan boomer anasını satayım. Koca göbeğiyle nasıl çıkmayı başardı o boomer? Lan içeride zombiler var.
Kanka Kanka kapıyı niye kapattın?
Kapıyı kapattım, zombiler spamlandı. Kapattım kapıyı, kapatın.
Güzel.
Yarabbi ya.
Hadi gel.
Mermilerini tamam, açıyorum kapıyı.
Ha, o kapıyı mı açıyoruz?
Evet.
Fake yedik. Güzel.
Hadi yürü, koş koş koş.
Koşuyorum.
Ben hatta tabanca kullanayım başta ya.
Aynen.
Tüp var.
Patlatma. Neyse patlat. Hiçbir önemi yok.
Artık hiçbir önemi yok. Evet.
Arkadaki botlar bize doğru sıkıyor. Farkındasın değil mi?
Evet farkındayım. Ama canımız gitmiyor gibi hissediyorum ben. Gidiyor mu yok?
Gitmiyor gitmiyor, yok. Yok yok gitmiyor.
Yukarı çıkacağım bu arada şeyden.
Evet gördüm. Şu boomer'ı ileride öldürelim de bize sıkıntı yaşatmasın.
Charger var, Charger var, geri dur. Beni aldı ya.
Geldi sana vurdu ya. Geldi sana vurdu ya.
Abi görüyor musun?
Biri de var. Aşağı düştüm lan, Allah kahretsin beni.
Soruyorum. Gel.
Lan kimi çekiyor? Tamam geri gidelim biz, boş ver bunlar kapı. Cadı var.
Tamam onlar gelir. Kanka sıkmayalım bence. Kanka geliyor bu. İleri.
Bana geliyor, bana geliyor.
Öl artık. Öl. Kaç. Bak görmüyor musun?
Aşağıda düşürdü lan beni. Nasıl oldu oğlum o? Neyse tamam.
Kaldırıyorum, can basacağım bekle. Senin yoktu.
Bana basma, sen basma, sen basma. NPC'ler basar bana illa. Bak basıyor.
Güzel güzel. Şey diyecektim.
Yürü yürü.
Cadı her türlü cadı artmış canı.
Ne diyecek?
Dünyayı boşalttık üstüne. Dünyayı. Ben yine düştüm ya.
Bence de abi ölmedi o cadı ya.
Ben sana söylüyorum biz normalde oynamıyoruz. Tamam geldim. Hadi. Siz beklemişsiniz lan. Helal olsun lan.
Evet bekledik tabii lan. Şeye gireceğiz bu arada tekrar.
Nereye?
Mısır tarlasına.
Hay Allah belanı, çok kötü yer. Ama en azından sağımız solumuz kapalı, düz gideceğiz yani, onu biliyoruz en azından. Ay.
Kargalar var lan. Allah kahretsin.
Oğlum Back 4 Blood'daki gibi o da mı varmış burada? Tamam.
Ben bir yere geldim.
Tamam doğru yere geldik.
Neresi olduğunu
Geldim. Gel gel. Ha buradan geçtim ben karşıya gel.
geldim ben de tamam.
Aynen. Biz speedrun yapar gibi gerçekten gidiyoruz.
Gidelim abi, ne yapalım Allah Allah. Çok etraf çok şey ama. Bir şey bulunacak gibi durmuyor. İnekler ölmüş yine.
Evet. Şuradan yukarı çıkan bir merdiven var.
Şurada bir şey gördüm. Ne bu?
Merdiven.
Oo, pala buldum.
Çok iyi. Burada yukarıda kürek var. Başka ne var? İkili silah yapabiliyorsun diyecektim. Yapamadım. Daha da beter oldu. İkili silahımı kaybettim.
Ben yapıyordum. Ben düşürdüm, alabilirsin ikili tabanca istiyorsan.
Yo yo yaptım.
Aşağıda düşürdüm ben.
Tamam yaptım.
Radyo çalıyor. Biri konuşuyor, duyuyor musun?
Yok ben yukarıdayım, duyamıyorum ben.
Ben de yukarıya çıkıyorum. Ama az evvel konuşuyordu bir, duydum.
Çıkma yukarı. Yukarı çıkma. Çık oradan. Heh.
Patlattı ya. Burada da şey var. Bıçak var. Kılıç pardon.
Aynen.
Neredesin sen? Bak şurada. Gördün mü? Al istiyorsan al.
Aldım.
Oha, bu lazer eklentisini nereden buldu?
Ben bulmadım. Francis bulmuş.
Adam nereden buldu? Bak biri konuşuyor. Öteki eve mi gideceğiz acaba?
Gel gel. İndim aşağı.
Bak buradan çalıyor, evet. Burada zombiler var.
Gel. Geldim.
Geldim ben, kapışıyorum.
Ben de geldim. Zıpla. Neyse senin de canın çok. Benim de canım daha basacak kitim var.
Aa, radyoya cevap verdim. Telsizmiş pardon. Oo, burada bir sürü medkit var. Defans yapacağız anlaşıldı, gel.
Yukarı aşağıda mı?
Evet.
Güzel. Aşağıdaysa
Kurtarma ekibini çağır diyor. Bir daha konuşalım. Çağırdım ben.
kapısı kapanıyor mu? Kapanmıyor. Kapanıyor. Bir saniye.
Çabuk gel çabuk.
Kapattım kapıyı. Ha.
Tamam. Kırılacak da o kapılar neyse.
Ne kadar dayanırsa o kadar iyi.
Kendini savunursun.
Kanka ne kadar dayanırsa o kadar iyi. Kanka buradan oy, tamam. Aa yukarıdan çıkıyorlar. Aşağıya gel kanka, aşağı.
Şimdi bu kapıyı kapatalım o zaman. Kapattım kapıyı.
Hala daha kapı aslında çok iyi bir durumda, biliyor musun?
Oha, bu kapı kırılmış.
Hala daha bence çok iyi bir durumda. Aa arka kapıyı kapatmayı unutmuşuz.
Arka kapı kırılmış. Daha kapatmamış.
Kapatma. Hayır.
Kırılacak da neyse o kapı.
Bak şeyden ateş edin.
Charger geliyor.
Delikten ateş edince aa kanka speed var. Dikkat edin.
Gördüm, evin içine kadar girmiş. Öldü.
Hadi be speed bit artık. Üf, mükemmel ev savunması. Man. Kanka Charger girmiş evin içine. Charger bile evin içine girmişse yani ben de ne diyeyim.
İyi öldü. Nereden girdi? Ha, buradan girdi bence.
Kanka evet kocaman delik varmış ha.
O buradan giremez. Buradan girdi o zaman. Kocaman yarık var burada. Oradan gelenler yanacak. Yaktım orayı ben.
Kanka benim üstüme zıpladı.
Lan lan.
Evet kurtardın. Güzel güzel kurtardın. Ben buradan aldım. Şu an çok ciddi oynuyoruz anasını satayım. Çünkü zorlandık.
Ben şurayı yaktım. Güzel oldu. Gelemedi buradan salak. Aa, burada başka silahlar da varmış. Başka silah.
Şöyle ben dışarı atsam bu bombayı nasıl olur? Şöyle.
Atabilirsin. Ben buraya attıydım işte. Molotofu yandılar salaklar. Güzel oldu.
Üf. Patladı.
Tank geliyor, tank geliyor. Taş atıyor, çık.
Geri kaç. Geri kaç.
Evin içine kadar girdi yine ya.
Geri kaç. Bile odaklandı. Öldü galiba. Evet öldü.
Evet öldü artık.
Bizden hiçbirimize vuramadı. Değil mi? Sana da vuramadı.
Evet vuramadı. Lan gitti Billy çek, Jockey aldı.
Kurtardık onu. Francis kurtardı. Neyse. Tamam.
Geliyorlar, geliyorlar.
Şöyle bir savunma yapalım buradan. Aynen. Evet.
Charger dedi biri. Charger'ı göremiyorum ben.
Nerede Charger?
Bilmiyorum, biri Charger dediydi ama Charger görünmüyor.
Ben ay speed var kanka. Arkana sakın geçme. Arkaya hareket etme sakın.
Oha.
Gördün değil mi Spit'in kustu yere?
Gördüm gördüm. Tam arkamdaydı var ya.
Evet.
İyi değmedi. Bir yerde dilli var.
Bu yarmasaydın büyük ihtimal arkaya gider miydin? Giderdim bence.
Giderdim, net giderdim. Hunter gel.
Öldü.
Öldü.
Güzel. Bizim botlar da iyi oynamaya başladı bu arada. Onu da söyleyeyim ha.
Evet, botlar iyi oynuyor zaten ya. Bizden fazla kill alıyorlar oğlum. Charger geliyor harbi bu sefer nasıl?
Tamam. Kanka nereden geliyorlar çoğunlukla? Oraya molotof atacağım. Tamam.
Vallahi her taraftan geliyorlar. Çoğunluk moğunluk yok.
Arka tarafı kapattım. Arka taraf yanıyor. Görüyorsun o an.
Jockey geliyor. Ben de şuraya atayım o zaman.
Aynen o da güzel oldu. Ama dikkat et bize alevlendirmez.
Yok gelmedi.
Güzel. Pingim düzeldi.
İyiydi, iyi oldu, güzel. Medkit var ya, ben bir tane basmayayım ben bunu.
Aa boomer var. Boomer var. Öldürdüm. Kusmadan bize.
Öldü.
Aa, ateşli mermi aldım. Bu da güzel olur.
Boss geliyor. Oha geliyor, kaç kaç kaç.
Nereden geliyor onu bulmam lazım.
Buradan buradan.
Taş fırlatıyor. Dikkat et. Tamam.
O taş evin içine girer mi ya? Affedersin de yuh.
Öldü. Sıkıştı oraya.
Aa bug'a girdi salak. Öldü sığır.
Evet öldü. Güzel. Basitti. <laughs>
E ne zaman geliyor bu kurtarma ekibi? Charger geliyor, Charger.
As, ne oluyor lan?
Aa geldi, araç geldi, araç geldi, araç.
Kanka arkada beni takip et, beni buldun mu?
Ben gördüm zaten. Oğlum araç dolanıyor, onun yüzünden biz de gidiyoruz saçma sapan ya. Ha geldi, tamam.
Tamam ben gördüm.
Ben de geldim, arkandayım. Neyi bekliyoruz, hadi girdik biz. Run diyoruz hadi oğlum, arabayı sürsene, Bill kalsın sokakta.
Heh.
Bill öldü galiba lan.
Oo, çok iyi.
<laughs>
Hiç gram umurumda değil. Bak hiç umurumda değil. Uf, özel.
O zombiler niye ezilmiyor anasını satayım? Niye ezilmiyor o zombiler?
Ha, yapamamışlar. Biraz ezildi ama birkaçı. Gördüm.
İyi oldu. Böcek herifler.
Çek herifler ne ya? Yine güzel bir kelime cümle daha buldu. O zaman Alper, bu bölümünde galiba sonuna geldik.
Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Aşağıdan videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Ekranda çıkan diğer videolara da göz atabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.